Demo denediğimiz serimizde bugün Stray Path adında roguelike kartlı savaş oyununun demosunu deniyoruz. Oyunda yadigarlar var. Bu yadigarlar karakter özelliklerimizi şekillendiriyor. Ama oyunu asıl şekillendiren, özel yapan şey ise oyundaki savaş sistemi. Odalarda ilerledikçe karşımıza yeni kartlar geliyor. Bu kartlar tamamen rastgele ayarlanmış. Düşman kartı gelebiliyor. Savaşmak zorunda kalıyoruz. Sandık açıp veya para ödeyerek nadir yadigarlar alabiliyoruz. Çeşitli etkinlikleriyle bu yadigarları seviyeye atlatabiliyoruz. Oyundaki bu kartların rastgele şekilde dizilimi, her kartın arkasındaki karttan ne çıkacağını bilmememiz oyuna heyecan katıyor ve çeşitliliğini, hatta tekrar oynanabilirliğini önemli ölçüde arttırıyor. Demo özetle bu şekilde. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Eğer videoyu ve oyunu severseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Evet, şimdi oyuna başladık arkadaşlar. Burada bir tane karakter var. Bu karakter biziz, tamam mı? Şöyle günlüğümüz var arkadaşlar. Günlüğümüzde mesela ben birazcık oyunu denediğim için 6 tane ruh biriktirdim. Bu biriktirdiğimiz ruhlarla saldırımızı, savunmayı arttırarak kendimizi daha güçlü bir hale getirerek tekrar yeni bir oyun başlatabiliyoruz. Hani oyun roguelike ya arkadaşlar. Ölüyoruz ama bir nevi birazcık güçlenip ondan sonra önceki halimizden birazcık güçlü bir halde tekrar oyuna başlayabiliyoruz. Bakın, envanter büyütebiliyoruz. Mesela kilidi bu şekilde açabiliriz falan filan, böyle şeyler var. Bunlardan uzun uzun bahsetmeyeceğim. Oynayarak bunlar açılıyor, tamam mı? Şimdi burada şöyle yapalım. Bakın, başlangıç yadigarlarımdan bir tanesi kilitli. Çünkü ben daha açmadım, açamadım. Buradan geliyorum. Bir tane yadigarım var benim. Diğer yadigarlar kilitli. Bunlar da tabii ki zamanla açılır diye düşünüyorum. Ne zaman açacak, nasıl açacak bilmiyorum ama burada metal alışımlı sopa var. Ben bunu aldığım zaman benim hasarım bir artıyor arkadaşlar şu an. Aldım mesela, hasarım burada 2. Acaba oyunda mı gözüküyor? Saldırımızı bir arttırır diyor. Tamam, aldım. Yadigarı aldım ve savaşa giriyorum. Hemen yolumuzu başlatalım. Evet, burada karşımıza bu şekilde düşmanlar geliyor, sandık geliyor, eşya geliyor, event geliyor. Yani ne geleceğini tamamen bilmiyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi her kartın arkasında farklı kartlar var. Örneğin şu kartın arkasında iki tane daha kart var. Sandığın arkasında bir tane daha kart var. Yani ben buradan neyi seçersem seçeyim, buradaki kartla işim bittikten sonra arkasından gelen kartın ne olduğunu bilmiyorum. Oyunda bir rastgelelik durum var. Bu durum açıkçası keyif katıyor. Şimdi şöyle yapalım. Bakın, burada bir tane sandık varmış. Hemen bu sandığı bir açalım bakalım. Sandıktan ne çıktı? Yadigar çıktı. Evet, bu yadigarımız ne işe yarıyor? Çivili kalkan. Bir düşmandan isabet aldığımızda, yani bir düşman bize saldırdığında iki karşı atak veriyoruz. Bileme taşı varmış. Tüm fırlatma bıçağı kartlarımın hasarını iki arttırıyormuş. Bomba varmış. Bomba ne işe yarıyor? Her saldırı hamlesinde %8 şans ile kendine hasar verme diyor. Ama saldırımız çok yüksek arkadaşlar. Kendime de 6 hasar verirsem hiç beklemediğim bir anda ölebilirim ama bana verdiği saldırı çok yüksek. Şimdi ben buradan çivili kalkan alayım bir, tamam mı? Bir tane yadigarım çivili kalkan olsun. Bu arada savaşa girerken, oyuna girerken iki saldırım vardı. Buradaki yadigarımın da saldırı değeri şu anda üzerime gelmiş durumda. Bir de şunlardan da bahsedeyim. Burada istatistiklerimiz var. Örneğin savunmamız, burada şansımız. Yani hemen hemen her şey bildiğimiz türde ama gene de söyleyeyim. Şansımız şu işe yarıyor. Şu an benim bir yoncam var. Bir düşmanı öldürdüğümde bir altın geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Kritik oranımız var. Şu an kritik oranımız 0.
Kaçınma oranımız da 0. Sonra burada ne var? İyileşme kritik oranı. Alınan tüm iyileşmelerde 2x sağlık yeniler diyor. Bu da 0. Yani bu değerlerin hiçbirini yükseltemedik. Bu zaten sağlığımız, bu altınımız. Burada rün taşları var. Rün taşları da bu yadigarları geliştirmek için kullanılıyor. Örneğin metal alaşımlı sopam benim 5 levele kadar yükseltebiliyor. Şu an 1 levelde görüyorsunuz. Kartın hemen sol üstünde yazıyor. Burada çivili kalkan var. Bu da 3 levele kadar yükseltiyor. Şu anda 1 level. Şimdi bakın bomba kartı geldi arkadaşlar. Bomba kartını ben alıp buraya koyuyorum. Bunu istediğim bir zaman kullanacağım. Bomba kartını aldığım için arkada yine bir tane canavar belirdi. Ben burada Suna'nın kutsamasına gitmek istiyorum. Hemen şöyle tıklıyorum. Buradan kutsama alıyoruz. Maksimum sağlığımı, saldırımı yükseltebilirim. Ben bir savunmamı yükselteyim. Savunma iyi olabiliyor. Şu an 4 tane düşman oldu ve benim iksirim var arkadaşlar. O yüzden ben savaşmak istiyorum. Mesela buradan 2 tane düşman öldürebilirim. Nasıl olacak bu? Saldırdığım zaman hasarım 3 ya. 3 hasar vuruyorum. Düşmanın da şu an 2 saldırısı var. O da bana 2 hasar verecek. Benim de bir savunmam var. Muhtemelen bana 1 hasar verecek. Zaten üzerine geldiği zaman şuradaki vereceği hasar değerini görüyorsunuz. Bu şekilde hesaplanıyor. Saldırıyorum. Bir kere daha saldırıyorum. Evet, 30 altın akçe kazandırır dedi. Mükemmel bir eşya geldi. Şanslıyız. Paramızı 30 altına yükselttik. Hatta 31 yaptık. Bunu da öldürelim. Güzel. İleride sunak var diyor arkadaşlar. Ama ben devam etmek istiyorum. Çünkü bu iksir boşa gitmesin. Devam ediyorum saldırmaya. Burada ileride dükkan var diyor. Burada canımızı yükseltelim. Gene düşman geldi. Daha fazla düşmanlarla kapışmayalım. İleride sunak varmış. Sunağa gidelim, tamam mı? Bir adım ilerledik. Şimdi burada yeni şeyler geliyor. Evet, yeni bir sandık geldi. Bunu bir açalım bakalım. Yeni bir yadigar alalım. Mavi cevher. Neymiş bu? Level 1'miş ve daha fazla yükseltilmiyor. Envanterindeki her boş yer için savunmayı bir arttırır diyor. Yani şu an bir sürü boş yerim var. Bu benim savunmamı çok güzel bir derecede arttıracak. Güzel bir eşya geldi. Ben bunu alıyorum. Savunmam 8 oldu arkadaşlar. Gayet iyi. Bakın burada garip bir düşman var. Mantara benziyor. Özelliği neymiş? Öldürülen her düşman için kendine 2 saldırı diyor. Yani şimdi bu nasıl olacak? Ben bunu öldürürsem bana mı 2 vuracak? Bana 2 vuracak değil mi? Evet, yani bununla hiçbir işim olmasa bile bana 2 vuruyor. Şimdi ben o zaman buna bir saldıralım, bir deneyelim. Hatta ben bomba kullanayım mı arkadaşlar? Ben bir bomba kullanayım bakayım. Herkese hasar vurdum. Bunu bir öldürüyorum. Yani ben bunu öldürdüm, kendine mi hasar veriyor şu anda? Gene bomba geldi. Bu bomba kartını bir alalım. İleride dükkan varmış. Dükkana bir henüz gitmeyelim. Buna bir saldıralım. Yani öldürülen her düşman için kendine 2 saldırı diyor. Ha, hasar kazanıyor. Aynen. Tamam, anladım arkadaşlar. Ben her düşmanı öldürdüğümde bu hasarını yükseltiyor. Bunu da öldürelim. Bu arada ben şu an hani düşmanları öldürdüğüm için bunların canı az ya. Hasarım onun canından yüksek olduğu için o bana saldıramıyor. Yani ilk ben vuruyorum, onu öldürüyorum. Benim canım şu anda inmiyor. Bayağı bir rahat oynuyorum. Buna da saldıralım. İksiri geldi. Güzel. Şimdi ben buna saldırırsam bana 10 hasar vuracak. Bayağı bir riskli. İleride kaynak var diyor. Sunağın kutsamasını verir diyor. Bir kutsama alalım bakalım. Buradan ne alalım? Ya savunmam gayet yüksek. Şansımızı yükseltelim arkadaşlar. İleride sunak var diyor. Dükkan var diyor. Kaynak var diyor. Şimdi hangisine gitsek? Şunu öldürmesem mi ya? Ben bombayı kullansam kullanmayayım. Yani ben burada fazla ilerlemek istemiyorum. Şu iksiri bir alayım.
Buradan ne çıktı? Sunağı yükselt diyor. Yükseltmek için yadigar koy. Şimdi bir tane sopam vardı benim. Saldırımı yükseltiyor diye veya başka bir yadigarımı yükseltebilir miyim? Sopamı yükselteyim arkadaşlar. Bu yadigarı yükseltmek istiyorum ama evet burada bir sıkıntımız var. Rün taşım olmadığı için bunu yükseltemiyorum. Ne yazık ki. Yadigarımı hemen geri alayım. Burada bir kaynağa gidelim bakalım arkadaşlar. Kaynakta ne varmış görelim. Merak ediyorum. Orada ne var? Evet, burada yeni abiler geldi. Şimdi bakın fırlatma bıçağı geldim. Bu da bir kart. Bunu üzerime alabiliyorum. 6 hasar veriyor ama ben bunu üzerime almadan şöyle kullanabiliyor muyum? Sanırım kullanabiliyorum. Bu bir düşmana 6 hasar veriyor. Eğer düşmanı öldürürsek canımızı 6 yeniliyor. Güzelmiş. Ben burada gene bombayı kullanmak istiyorum. Herkese hasar verdim. Şimdi bu hamam böceğinin yeteneği neymiş? Motivasyon diyor. Eğer bu hamam böceği yaşıyorsa diğer düşmanlar bir saldırı kazanır diyor. Yani böyle bir şeye gerek yok şu an. Buna saldırmayalım. Ben bunu öldüreyim, zaten bana hasar veremiyorlar. Mantar tipli abi geldi. Bunu öldüreceğim herhalde arkadaşlar. Ben bunu alıp şuna bir vurayım. Aynen. Tamam. İksiri geldi. Bu iksiri de bir alalım bakalım bu kartta ne var. 3 tane rün taşı kazandırır diyor. Güzel, rün taşımız oldu. Şimdi ben burada rahat rahat savaşabilirim ya. Çünkü iksirlerim var arkadaşlar. 2 kere can yenileyeceğim. Buna bir tane saldıralım. Güzel, bunu yendik. Buna da saldıralım. Bu bana saldıramıyor çünkü savunmam çok iyi. İleride dükkan var diyor. Şu arkadaki kartları bir almak istiyorum. 2 tane rün taşı daha kazandık. Süper. Şimdi ben buna saldırırsam bana bayağı bir hasar veriyor. Sıkıntı. Buna saldıralım. Savunmam yüksek olduğu için bunların hiçbiri bana hasar veremiyor. Akçe kazandık. Ben buna saldırmıyorum çünkü çok canımı götürüyor. Dükkana gidelim bakalım arkadaşlar. Dükkanda ne var? Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Sandık geldi arkadaşlar dükkandan. Yani bu oyunda dükkana gittiğimiz zaman şöyle bildiğin güzel güzel eşyalar satan bir abi bekliyorsunuz. Ama böyle bir şey tabii ki yok. Gene kartlar rastgele dizilmiş bir şekilde geliyor. Örneğin bir tane sandık buldum. Belki bu kartların arkasından eşya alabileceğim, paramı kullanabileceğim şeyler gelebilir. Bilmiyorum. Bu sandığı açalım. 30 altını buraya harcayacağız. Ne geldi? Savunmamızı bir arttırıyoruz. Buna gerek yok. Şimdi ben her saldırdığımda bir hasar alıyorum. Zehirli sarmaşık yüzünden. Ama benim maksimum sağlığımı 8 arttırıyor. Öldür şapkası neymiş? Düşman öldürdüğünde bir altın düşer. Sonraki saldırıyı bir arttırır. Bu gayet iyi. Fazladan para alıyoruz. Evet, fazladan para alıyoruz. Ve sonraki saldırıyı arttırıyoruz. Ve ben bunu aldığım için bir tane boşluğum gitti. Ve savunmam 7'ye düştü. Problem yok, problem yok. Şu bombayı bir kullanalım arkadaşlar. Nasıl kullanıyoruz? Şöyle basabilir miyim? Evet, bastım. Hasarları verdik. Şu abiye saldırsam mı? Bu abi bana güzel hasar vuruyor ya. İlk önce şunu bir öldürelim. Bu abi gene bana hasar veriyor. Yani şunu ben bir öldüreceğim. Bir gitsin bakayım buradan. Evet, ağaç geldi. Bunları da bir öldürelim. Sen de bir git bakayım.
İleride kaynak var diyor. Kaynağa şu an gitmeyelim. Sandık gelmiş bu arada. Ben bunu görmedim. Sandığı bir açalım bakalım. Evet, sandığı açtık. Ne geldi? Saldırımı arttırabilirim arkadaşlar. Bıçak sayesinde. Saldırım artık 6 oldu. Kalkanım da 6'ya düştü. Bu neymiş? Satın almak için tıkla. 36 akçe. Tamam da ne işe yarıyor bu? Yaba. Yaralı bir düşmana saldırdığında saldırıyı 2 arttırır diyor. Yani canı gitmiş bir düşmana daha fazla hasar veriyorum. Ben bunu da alıyorum. 36 paraya aldım. İşte dükkanın özelliği bu arkadaşlar. Böyle alabileceğim, parayla alabileceğim eşyalar ortaya çıkarıyor. Şimdi buradan şuna da saldıralım. Bu gitsin. Ben buna saldırırsam ya şu iksirleri kullanmak istiyorum. Açık söylemek gerekirse. Buna bir tane saldırayım. Can yenileyelim. Bir tane daha saldıralım. Tamam. Hamam böceği geldi gene. Bunu da bir öldürelim. Gene can yenileyelim. İleride sunak var diyor. Kaynak var diyor. Şimdi kaynaktan çok güzel bir şey bulduk mu demin? Ya bu kaynağa gittiğimde ne oluyor? Sunağa gittiğimde ne oluyor? Tam bunları ezberleyemedim ama sunağa gidelim. Sunakta şey oluyordu. Yadigar yükseltiyorduk arkadaşlar. Değil mi? Sunakta yadigar yükseltiyorduk. Aa, sunağın kutsamasını verir. O zaman diğerinde yadigar yükseltiyorduk. Evet. Şimdi sunağın kutsamasını bir alalım bakalım. Benim saldırım gayet yüksek. Savunmam birazcık düştü. Çok eşya aldığımız için savunmayı yükseltiyorum ben. Ve şurada domuz var arkadaşlar. Bakın domuz bize ne yapacak? Ben 3 kere saldırdığımda o bana direkt saldıracak. Yani ben 3 kere buna saldırsam bile bu domuz tetiklenip bana 5 hasar vuracak arkadaşlar. Peki bu neymiş? Ölüm hırıltısı. Ölünce oyuncunun envanterine slime bombası ekler. He. Slime bombası tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu neymiş hayalet? Korkutma veriyor. Oyuncunun savunması bir azalır diyor. Eyvah. Ben şöyle mi yapsam? Ben bir tane bomba patlatayım. Şu an bir kere saldırdım sayıldı mı mesela? Bilmiyorum. Bir kere saldırdım sayıldı mı? Çünkü bu domuz bana bir anda vurursa gebeririz. Ben şuna bir tane saldırayım arkadaşlar. Evet, domuzun şu an tetiklenmesi 2'de. Buna bir tane daha saldırayım. Tamam, domuzun tetiklenmesi 1. Domuz bana 5 vuracak mı? Savunmam 6. Yani vuramaz ama ben gene de iksir kullanmak istiyorum. İksirin boşu boşuna durmasın. Buradan ne çıkıyor? Buradan bir tane daha böcek çıktı. Bunlar çok hasar veriyor bana. Domuza ben saldıracağım. Domuz da bana saldırdı. Tabii ki savunmamdan dolayı bir şey olmadı. Bunu da öldürelim. Bana vuramıyor. İleride güçlü bir düşman var diyor. Nadir bir sandık koruyor diyor. Arkadaşlar güzel bir şey bulduk sanırım. Bir de ben şunu öldürmek istiyorum. Slime bombası neymiş? Atıldığında patlar diyor ve 8 hasar almana yol açar. Eyvah. Yani atıldığında demesi şöyle bir şey. Bu şekilde istemediğim eşyaları atabiliyorum arkadaşlar. Ya da şöyle bırakabiliyor muyum? Böyle bırakamıyorum. Evet. Yani bu bana 8 hasar verirse ben direkt ölüyorum. Boşu boşuna üzerimde yer kapladı ve benim savunmamı düşürdü. Evet, ileride güçlü bir düşman varmış arkadaşlar. Nadir bir sandık koruyormuş. Oraya doğru bir gidelim bakalım. Nasıl birisiyle kapışacağız? Neler olacak göreceğiz. Güçlü bir düşman bu mu? Eşgüdüm. Saldırdığında aynı düşmanlar da bir saldırı yapar. Eyvah, ben buna saldırdığımda ikisi birlikte bana saldırıyor sanırım. Şöyle yapalım. İlk önce birazcık para kasıp sandığı açmaya çalışalım. Şunu bir öldürelim. Bir ortadan kalksın bu. 6 sağlık yeniler diyor.
Ben şuna bir tane saldırsam bakalım neler oluyor arkadaşlar. Bir tane saldırdım. Evet. Yani benim savunmam da iyi olduğu için fazla bir hasar görmedim. Buna bir tane daha saldıralım. Gene örümcek ortaya çıktı. Ben bir tane iksir içeyim. Tamam mı? Gene saldırayım. Evet, nadir bir sandık buldum arkadaşlar. Açalım bakalım ne çıkacak içinden. Fırlatma bıçağı çantası çıktı. Öldürülen her 6 düşman başına rastgele bir fırlatma bıçağı kartı oluşturur diyor. Aslında güzel biliyor musunuz? Yani burada bir tane kart boşluğu bırakmam lazım sürekli. Can kartı neymiş? Tekrar çıkan her yadigar başına maksimum sağlığı 3 arttırır. İksir çantası neymiş? Yeni bir aşamaya geldiğinde rastgele bir iksir kartı oluşturur. Ben fırlatma bıçağından ilerlemek istiyorum. Burada zaten üzerinde 6 yazıyor. Beni bilgilendiriyor. Güzel. Buna bir saldıralım diyeceğim de. Evet. Bir tane iksir kullanalım. Buna bir saldıralım. Tamam, bir şey yok. Şunu alalım bakalım. Orman çıkışına geliyoruz. Bir de şu sandığı açalım. Buradan gene yaba geldi arkadaşlar. Sihirli mantar neymiş? Savunma ve şans veriyor. Ben bunu sattığımda da 10 sağlık yeniliyormuş. Valla savunma ve şans güzel arkadaşlar. Ben bunu almak istiyorum. Bir tane de fırlatma bıçağı geldi. Bunu da alalım. Buradan ne geldi? Çivili kalkan geldi. 36 akçe istiyor. Evet. Çivili kalkan ne yazık ki alamayacağım. Ben gene burada bir savaşmak istiyorum. Yani şuradaki kartlardan bir şeyler bulabilir miyiz diye bakmak istiyorum ama buna bir saldıralım. Sonra buna kartla vuralım. Can yenileyelim. Bu kart bana çok hasar verir ya. İksirim de var ama bir denesem mi arkadaşlar? Yani bu kartın arkasında güzel bir şey bulamazsam tamamen zararına bu savaşı yapmış oluyorum ama emin değilim şu an. İksirimi elimde tutacağım. Orman çıkışından devam edelim. Evet. Şimdi burada son bölüme geldiğimi gösteriyor ama umarım son değildir. Umarım oyun devam eder. Evet, harabelere git diyor. Aa, bakın bu bölümde oyun bize zaten can yenileme veriyormuş. Tamam, bunu alalım üzerimize, devam edelim. Keşke orada savaşsaydım ya. Neyse bakalım. Evet, oyun devam ediyor. Burada garip bir kurmalı oyuncak gibi bir şey var. Bu ne böyle? Buna bir saldıralım bakalım. Bir daha saldıralım. Ne geldi? Sunağın kutsamasını verir. Birazcık saldırı yükseltelim. İleride dükkan var diyor. Bir kartların hepsini görelim ya. Evet, bomba kullanalım. Herkese vurduk. Şu an herkese vurabilirim canım gitmeden. Fırlatma bıçağı geldi. Yani şuradaki eşyandan dolayı geldi. Burada bir tane kuzgun var. Ölüm hırıltısı. Ölünce tüm düşmanlar saldırısını 2 arttırır. Ben buna birazdan saldırayım. Şu kurmalı oyuncaklara saldırmaya devam etmek istiyorum. Evet, sunağı yükselt diyor. Harika. Şimdi burada bir eşyamızı yükseltelim. Neyi yükseltelim? Yaralı bir düşmana saldırdığında saldırıyı 2 arttırır diyor ya. Yabayı yükseltelim arkadaşlar. Yaralı bir düşmana saldırdığımızda saldırımızı 4 arttırsın. Tamam mı? Yükseltiyorum. Evet, 2 tane rün taşım gitti. Buna saldırmaya devam. Buna da vuruyoruz. Güzel. İleride kaynak var diyor. Şimdi burada sağlık yenileyelim. Bunu alalım. Buradan ne çıkacak? Gene sağlık yenilersin diyor. Bununla savaşsam mı arkadaşlar? Kuzgunla da bir savaşalım bakalım.
Şu an vuruyoruz. Evet, 30 altın kazandık. Harika. Alalım. Çok param var. Şimdi kaynağa gitmek yerine dükkana mı gitsem? Burada bir de can yenileyelim. Dükkana gidelim arkadaşlar. Çok paramız var. Hadi bakalım. Evet, şimdi burada garip bir yaratıklar var. İlk önce bir tane sandık varmış. Bu sandığı bir açalım bakalım. 30 akçe istiyor. Hemen içerisinden ne çıkaracağız? Peynir geldi. Geçilen her aşamada maksimum sağlığı 2 arttırır diyor. 2 artıştan sonra kaybolur. Yani 4 can verecek bana. Ondan sonra gidiyor. Sağlığım 8'in altına düştüğünde her saldırı hamlesinde bir sağlık yeniler diyor. Bu güzelmiş aslında. Ben burada peyniri mi alsam? Aa, bir de dükkanı yenileyebiliyorum ama burayı çevirmemişler. <laughs> Oyunda bu hangi dil bilmiyorum ama oyunu zaten Asyalılar yapıyor arkadaşlar. Discord kanallarına katıldım. Asyalılar var böyle. Ve bizim için Türkçe yapmışlar. Vallahi teşekkür ediyoruz kendilerine ama burayı çevirmemişler. Bakın burayı çevirmemişler. Olmaz. <laughs> Peynir alalım ya. Peynir bize 4 sağlık versin, tamam mı? Ondan sonra kaybolacakmış zaten. Şimdi burada mimik var. Bu mimik ne yapıyor? Hırsızlık diyor. Verilen hasara göre akçe çalar. Ne diyorsun ya? Bütün paramızı çalacak herhalde. Nasıl yapsak ki? İlk önce bunu saldıralım. Bir kere daha saldıralım. İksir çıktı. Güzel. Buna bir tane saldırıp can yenilemek istiyorum ben. Saldıramadım. Neden saldıramadım? Saldırabilir miyim? Evet. Bir tane daha saldıralım. Şu an canımı götürmüyor. Hemen vuralım bir tane. 9. Fırlatma bıçağı geldi. Evet, burada bir fırlatma bıçağı oluşturduk. Hemen bir can yenileyelim arkadaşlar. Bu neymiş? Takip. 3 saldırı hamlesinden sonra bir saldırı başlatır diyor. Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Buna bir tane saldıralım. Sonra buna fırlatma bıçağıyla hasar verelim. Şöyle hasar verelim. Kaç vuruyoruz? Yani 8 vurdum. Bir canı kaldı. Neyse, en azından bunu ortadan kaldırabiliyorum. Satın almak için 36 akçe öde diyor. Yani bu neymiş? Pelerin. Bir eşya kartı kullanıldığında 2 sağlık yeniler. Harika lan. Yani fırlatma bıçağı kullansam sağlık yeniliyor. Peki hangi eşyamızı göndereceğiz? Sihirli mantarı gönderebilirim. Slime bombasını gönderemiyorum. Üzerimizde kaldı. Ben bunu attığımda patlıyor. Bana hasar veriyor. Bunu gönderelim. En azından şu an 10 sağlık yeniler. Bunu da alalım. Tamam mı? Hemen şöyle. Evet, aldım. 36 para verdim. İleride kaynak ver diyor. Kaynağa gidelim arkadaşlar. Burada savaşmak istemiyorum ya, açık söylemek gerekirse. Yani şu kuşa saldırsam mı? Bir tane bundan vursam, normal vursam bana asla vuramaz. Şunlara zaten saldırmayacağım. Bunlar benim paramı çalıyor. Ya da bunlara saldırsam mı? Bunlara bir saldıralım ya. Şunun arkasından güzel şeyler çıkar gibi. Ne çıktı? Köpek mi çıktı abi? Yani burada birazcık işe yaramadık. Şimdi burada yine fırlatma bıçağı var. Bunu bir alalım. Bunu bir almadan önce iksiri alalım. Şurası gözüksün. Buna abi lider kartı çıktı arkadaşlar burada. Mevcut her düşman başına kendine 3 saldırı verir diyor. Yani bu düşmanları öldürmem lazım ki bunun canı azalsın. Savaşırken ilk hasarı sen verirsin diyor. Yani ben buna saldırdığımda ilk önce o bana vuruyor arkadaşlar. Hani bunun canı diyelim 5'ti. Ben 7 vuruyorum. Saldırıp öldürüyordum ya, öyle bir şey yok. Ben ona saldırdığımda o bana ilk vuruyor. Yani o beni ilk öldürebilir. Boss geldi şu an. Nasıl yapsak ki? İlk önce benim şunları bir ortadan kaldırmam lazım. Şurada 4 tane kart var. Buradan güzel şeyler buluruz gibi. Şuna bir tane şöyle saldıralım.
Evet, fırlatma bıçağı geldi. Buna normal bir saldırı yapalım. Bu neymiş? İsabet aldığında en fazla 5 hasar alırsın diyor. Yine buradan güzel bir kart geldi açık söylemek gerekirse. Şu köpeği öldürelim. Bu kartı da kullanıyorum. Can yenileyeceğim. Evet, 10 canım oldu. İleride güçlü bir düşman var. Nadir bir sandık koruyor diyor. Yani bununla savaştığım zaman da muhtemelen güzel bir şey bulacağım ama biliyor musunuz? Yani ben buna direkt saldıramıyorum. Öyle bir durum da var. Çünkü saldırdığım zaman ilk o bana vurduğu için direkt beni öldürüyor. Bakın eksi 16 diyor. Direkt beni öldürecek. O yüzden ben burada fazla oyalanmayacağım. İleriye bir gidelim. Vallahi o düşmanı es geçtik. Ne ödül vereceğini bilmiyordum ama neyse bakalım. Burada güzel düşmanlar geldi. Fare geldi. Bu farenin savunması bayağı iyi. Yani şuna bir saldıralım. Buna iki kere saldırıyorum. Ne çıktı? Oo, bir anda canımı götürdü. Fark edildiğinde hemen bir saldırı başlatır diyor. Yani benim canım az olsa şu an bu yüzden ölebilirdim ya. Yılan çıktı ortaya. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yapacak şey belli arkadaşlar. Burada şöyle 10 sağlık yenileyeceğiz. Sonra buna bir tane vuracağız. Bir tane daha vuracağız. Bu gidecek. Evet, fırlatma bıçağı geldi. Şimdi fırlatma bıçağını birine kullanalım mı? İleriye gidelim mi? Şimdi şöyle bir durum var. Ölmemek için bu düşmanlarla savaşamayacağımı düşündüğüm için ileriye gidiyorum sürekli. Ve eşya elde etmeden ilerlediğim için zayıf kalıyorum. Mesela buraya bir nadir sandık için geldik. Nadir sandığı bulmam lazım arkadaşlar. Buna bir saldıralım. Bir tane daha vuralım. Evet, gene geldi. Allah belanı versin senin. Sağlık yenileyelim. Şöyle vuralım. Sonra bunu kullanalım. Can yenileyelim. Sunağın kutsamasını verir diyor. Savunma almam lazım sanki buradan birazcık. Maksimum sağlık mı alsak? Maksimum sağlık alalım. Vallahi arkadaşlar ben burada savaşmaya devam etmek istiyorum. Buradan ne geldi lan? Gene mi bu geldi? Bir tane vuralım. Bir tane daha vuralım. İleride sunak var diyor. Canım çok az kaldı. Ne yapacağız? Şu an hiçbir şekilde savaşamıyorum. Sunağa gidelim. Ne yapalım yani? Herhalde öleceğiz arkadaşlar. Kart kalmadı. Kanama. Saldırı. İki saldırı hamlesi boyunca kanamaya yol açar. Peki kanamayla ne kadar hasar veriyorsun? Kanamayla muhtemelen bir hasar verir ya. Fazla vermez. Şöyle bir kutsama alalım. Kutsamayı alacağız da ne alacağız? Saldırı mı alsam? Vallahi arkadaşlar her türlü öleceğiz. Ben savunma alayım. En azından bunlar bana saldırdığında mesela canım gidiyor mu gitmiyor. 30 akçemiz de yok. Ben şu an kime saldırırsam saldırayım ölüyoruz. Eşyalarımı kullanabiliyor muyum? Mesela 3 altın kazandırıyor. Evet. Şu an sandık açabilirim eşya satarak. Ödül şapkasını satabilirim. Gitsin. Sonra hasarımızı arttıran şeyleri satmamam lazım. Çivili kalkanı satayım. Evet, 30 paramız oldu. Bunu alıyorum. Ne geldi? Yeni bir aşamaya geldiğinde 5 sağlık yeniler diyor. Ahşap kılıçla 3 saldırı veriyor. Şu an yeni bir aşamaya gelip gelmeyeceğim bilmiyorum. Bence saldırımı güçlendirmem lazım ama bir canım var ya. Abi, abi, abi. Geberdik arkadaşlar. Bak buna saldırdığım zaman 4 hasar alıyorum. Buna saldırdığım zaman 2 hasar alıyorum. Buna saldırdığım zaman 4, 4, 2. Yapacak hiçbir şey yok. Şey mi yapsam? Savunmamı mı güçlendirsem? Mesela nasıl olabilir savunmamı güçlendirmek? Bıçağı satabilirim. Şu an bana gene 4 hasar veriyor. Bak bu 1 hasar vuruyor. Bunu sıfıra indirmem lazım. Muhtemelen bir şey daha satsam olur arkadaşlar. Yabayı satayım mı? Şu metal alışımlı sopayı da satıyorum. Bu fare bana şu anda 0 hasar vuruyor arkadaşlar. Bu fareye sürekli saldıralım. Tamam mı? Evet.
Tamam, fareyi öldürdük. Buradan iksir geldi. Canımızı çoğalttık. Gene bu fareye saldırmaya devam edelim. Buradan ne geldi? Bumerang geldi. Fırlatma bıçağı geldi. Bunu da alıyorum. 5 hasar verir diyor. Hedef öldürülürse geri döner diyor. Şimdi burada kime saldıracağız? Ben bunlara saldırırsam, ben şuradaki solucanlara saldırırsam bana kanama hasarı veriyor. Ben buna bir saldırayım. 5 hasar verir, 8 hasar verir diyor. Bunu normal bir şekilde öldüreyim. Sunağı yükselt diyor. Tamam, yükseltelim. Neyi yükseltelim? Yabayı zaten yükselttik. Pelerini yükseltelim arkadaşlar. Can yenileyeceğiz. Evet, kabul ediyorum. Kart kullandığım için can yenileyeceğim. Şu anda nasıl can yenileyeceğim peki? Ben bunu kullanırsam 8 para. Yani buradan da ilerleyemiyorum. Bunlardan birini öldürmek zorundayım. Saldırdığım zaman 4 hasar vuruyor. Yani kartları kullanacağız. Bakın bunun arkasında kart yok. Bununla asla savaşmamam gerekiyor. Şunların arkasında kart var. Bunlarla savaşmam gerekiyor. Ben buna bir tane vuracağım ama kanama hasarı verecek bana. İlk önce fırlatma bıçağını kullanalım. 12 vurduk. Can yeniledik. Bir tane normal vuralım. Evet, kanama hasarı geldi. Her saldırı hamlesinde 3 sağlık kaybedersin diyor. Bunu kullanalım. Aa, öldüremedik lan bu merakla. Oğlum bu merak 5 vuruyordu. Öldürürsem geri gelecekti. Eyvah, hata yaptık. Evet, köpek geldi. Kanamadan dolayı birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Öldük mü? Öldük. Orada bumerangı sanki yanlış kullandım arkadaşlar. Ama iyi ilerliyordum. Bir hatam yüzünden bütün ilerlememiz gitti şu anda. 12 round ilerlemişiz. 53 düşman öldürdük. 21 ruh kazanmışız. Şimdi şöyle yapalım. Oyun bitti diyelim. Tamam mı? Böyle mi yapacağız? Nasıl yapacağız? Heh, oyun bitti. Bu ne? Tam sürümde şunlar var. Farklı oyun tarzlarına sahip birçok karakter. Farklı özelliklere sahip birçok harita. Bak karakter geliyor. Yani oyunu daha da fazla çeşitlendireceklermiş. Vaat ettikleri bu. Güzel, farklı karakterler gelmesi iyi olabilir. Harita geliyor. Yeni haritalar, yeni eventler demek. Rastgele olaylar zaten oyunu çeşitlendiren, tekrar oynanabilirliğini arttıran da bu falan filan bir şeyler yazıyor. Ana menüye gidelim bakalım. Oyuna başlarken şu anda dedim ya, oyun roguelite bir oyun. Kendimi geliştirebiliyor muyum? Mesela şurada günlüğe bir gelelim. Evet, 27 ruh toplamışım. Şu an mesela saldırımı arttırarak oyuna başlayabilirim. Bir adım daha güçleniyoruz arkadaşlar. Altınımı yükseltebilirim. Daha fazla başlangıç yadigarı diyebilirim. İki tane yadigarla oyuna başlıyorum. Mesela şunlar nasıl açılıyor bunları bilmiyorum ama sonra burada yadigar günlüğünde bunlara paramız yetmiyor. Aa, yadigarlar buradaymış, tamam. Ama 40 para istiyor ya. 50 para istiyor. Yani 50 ruh istiyor. Haydut kedicik oyuna 10 altın ile başlar diyor falan filan. Neyse, böyle geliştirmeler var. Ben bir oyun daha atmayacağım. Video uzun olmasın ama oyun özetle bu şekilde. Gördüğünüz gibi ne kadar eğlenceli ve ne kadar heyecanlı oynadım. Beğendim oyunu. Bayağı beğendim. Oyun demo, umarım tam sürümünde vaat ettikleri her şeyi gerçekleştirebilirler. Yeni karakterler, yeni eşyalar, yeni eventler, yeni bosslar, yeni özellikler, kötü özellikler, iyi özellikler falan. Umarım her şeyi en güzelinden yaparlar da keyifli bir oyun çıkarırlar bizim için arkadaşlar. Bir de şunu fark ettim. Bu kritik oranı, kaçınma oranı, İyileşme kritik oranı falan hiçbir şekilde ben yükseltmedim. Acaba karşımıza böyle bir şey gelmedi mi? Yoksa demoda böyle bir şey yok mu? Henüz yok mu? Bilmiyorum. Neyse. Evet. Videonun sonuna geldik. Ben oyunu çok beğendim. Umarım sizler de hem oyunu hem videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Demo denediğimiz bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.